İnsan psikolojisinin en derin katmanlarını ustalıkla manipüle eden bir psikiyatrist ve aynı zamanda karmaşık bir seri katil olan Hannibal, hem sanatı hem vahşeti bir araya getiren paradoksal bir figürdür. Kültür ve medeniyet maskesi altında ilkel dürtülerin sofistike bir tezahürünü sergiler. Onun zihni, insanlık ve insanlık dışılık arasındaki ince sınırda yürüyen bir cambaz gibidir. İşte Hannibal'ın beş temel felsefesi. Hannibal, hayatın bir sanat eseri gibi yaşanması gerektiğine inanır. Ona göre her detay önemlidir. Bir yemeğin sunumu, bir cümlenin ahengi ya da bir cinayetin estetiği. Rastgelelik onun dünyasında kabul edilemezdir. Yaşam, kaotik bir olaylar dizisi değil, bir sanatçının titizlikle tasarladığı bir tablo olmalıdır. Kurbanlarının öldürülme yöntemleri bile bu estetik anlayışın bir parçasıdır. Hannibal, şiddeti bile rafine bir eyleme dönüştürerek yaşamın en korkutucu ve karanlık yanlarını birer sanat eseri haline getirir. Bu yaklaşımı onun sıradan bir katil değil, bir sanatçı olarak algılanmasını sağlar. Hannibal için bilgi ve zeka, kontrolün en büyük silahıdır. Fiziksel güç ya da kaba kuvvet onun dünyasında yalnızca önemsiz araçlardır. İnsanların korkularını, arzularını ve zayıflıklarını çözümleyerek onları istediği gibi yönlendirme yeteneği onun en büyük üstünlüğüdür. Psikolojik oyunları, kurbanlarını bir av değil, birer piyon gibi görmesine olanak tanır. Manipülasyon, onun sanatının bir diğer boyutudur. İnsanların zihnini ustalıkla yönlendirerek olayları kendi lehine çevirir. Hannibal'ın bu felsefesi, bireyin yalnızca fiziksel değil, zihinsel boyutlarda da kendini geliştirmesi gerektiğini savunur. Doktor Lecter, medeniyetin yalnızca bir maske olduğunu, insanın özünde ilkel dürtülerle dolu bir varlık olduğunu savunur. Bu maskeyi ustalıkla taşır, fakat gerektiğinde onu kaldırmaktan asla çekinmez. İnsanların vahşiliği inkar eden yönlerini zayıflık olarak görür. Ona göre bu dürtüleri kabul etmek ve kontrol altında kullanmak gerçek gücü simgeler. Hannibal, kurbanlarını avlarken hem avcı hem yaratıcı rolünü üstlenir. Bu da onun doğasındaki hem medeniyet hem vahşilik ikilemini mükemmel bir şekilde temsil eder. Hannibal, evrendeki iyi ya da kötü kavramlarını reddeder. Onun için etik kurallar insanlık tarafından yaratılmış kısıtlamalardır ve bu kurallar bireyin özgürlüğünü baltalar. İnsanların ahlaki değerlerini bir tiyatro oyunu gibi görür. Sahte, abartılı ve özünden kopuk. Bu yüzden kendi eylemlerini yargılamaz ya da suçluluk duymaz. Ona göre hayatta önemli olan şey yalnızca bireyin kendi gerçekliğini yaratmasıdır.
Bu nihilistik bakış açısı, Hannibal'ı sadece bir katil değil, aynı zamanda insanlığın geleneksel değerlerine meydan okuyan bir filozof yapar. Hannibal, hayatın her anını dolu dolu yaşamak gerektiğine inanır. Sıradan bir akşam yemeği onun için bir ritüele dönüşür. Sıradan bir sohbet, birer edebi metin derinliğinde işler. Onun dünyasında basitlik ve sıradanlık kabul edilemezdir. Kurbanlarının bedenini bile bir ziyafete dönüştürerek, yaşamın her yönünün, hatta ölümün bile bir kutlama olabileceğini savunur. Bu felsefe, insanlara hayatta her anın özel olduğunu ve tekdüzeliğin bir yaşam tarzı olamayacağını hatırlatır. Hannibal'ın estetik tutkusu, hayatın en küçük detaylarında bile büyüklük arayan bir sanatçının bakış açısını yansıtır. Hannibal Lecter hem hayranlık uyandıran hem de dehşete düşüren bir figürdür. Onun felsefeleri, insan doğasının en derin ve karmaşık yönlerini ortaya koyar. Hannibal, şiddeti bile sanata dönüştürürken, insanlara hayatın estetikle, zekayla ve anın keyfini çıkararak yaşanması gerektiğini öğretir. Ancak onun yöntemleri, insan ruhunun karanlık tarafını da ortaya çıkarır. Bu da onu felsefelerini sorgulatırken bir yandan da düşündürmeye sevk eden eşsiz bir karakter yapar. Hannibal Lecter, insan zihninin karmaşıklığını hem bir avcı hem bir sanatçı gibi kavrayan, karanlık ama büyüleyici bir figürdür. Onun aklı, bir satranç ustasının hamlelerini planlayan stratejik bir düşünür ile bir ressamın renkleri karıştıran duygusal derinliği arasında gidip gelir. Hannibal, karşısındaki kişinin ruhunu bir kitap gibi okur. Her sayfasını titizlikle çevirirken sözcüklerin arasında gizlenen gerçekleri açığa çıkarır. Onun psikolojik yöntemleri sadece manipülasyon ya da kontrol değil, aynı zamanda insan doğasının en derin katmanlarını keşfetme arzusuyla şekillenir. İşte Hannibal'ın zihinlere nüfuz etmek için kullandığı beş temel psikolojik yöntem. Hannibal'ın en etkili araçlarından biri, kurbanlarının ya da danışanlarının güvenini kazanmasıdır. O, insanları yargılamaz gibi görünür. Onların karanlık yanlarını, zaaflarını ya da en gizli düşüncelerini saklamalarına gerek kalmadan ortaya koymalarına olanak tanır. Bu yöntem güven üzerine inşa edilmiş görünse de aslında Hannibal'ın zekası ve karizmasıyla kurduğu bir illüzyondur. İnsanların zayıflıklarını kabul etmesi onun zihinlerine erişmesini kolaylaştırır. Hannibal, karşısındakine içsel bir rahatlık sunar, böylece kişi korumalarını indirir ve manipülasyona açık hale gelir. Bu kabul yanılsaması onun bir psikiyatrist olarak gücünü artırır. Hannibal, kelimeleri birer silah gibi kullanır. Onun cümleleri yalnızca konuşma değil, bir tür zihinsel sızma aracı gibidir. Karmaşık ifadeleri ve edebi referansları dinleyicinin dikkatini tamamen kendisine çekmesine olanak tanır. Bu yöntem yalnızca dikkat dağıtmakla kalmaz, aynı zamanda onun üstün bir entelektüel figür olarak algılanmasını sağlar.
Dinleyiciler, Hannibal'ın dilsel zarafeti karşısında büyülenir. Bu da onun söylediklerini sorgulamalarını engeller. Hannibal, kelimelerin ardına sakladığı niyetlerle zihinleri adeta birer labirente çeker ve hedefini kaybolmaya zorlar. Hannibal, insan ruhunun iki temel duygusu olan korku ve hayranlığı ustaca birleştirir. Karşısındaki kişiyi hem tehdit edici hem de büyüleyici bir figür olarak etkiler. Bu çelişkili durum, insanların ona karşı ne yapacaklarını bilememelerine yol açar. Hannibal, bazen basit bir bakışla tehdit algısı yaratır, bazen de zarafeti ve kibarlığıyla büyüleyici bir dost gibi davranır. İnsanlar bu ikilem içinde sıkışıp kalır. Ne kaçabilirler ne de tamamen güvende hissedebilirler. Bu psikolojik gerilim onun kontrol mekanizmasının temel taşlarından biridir. Hannibal, kurbanlarının ya da çevresindekilerin hafızalarını ve algılarını yeniden şekillendirme konusunda ustadır. Ona göre bir olay ya da bir duygu kişinin zihninde nasıl hatırlanıyorsa o şekilde gerçektir. Bu nedenle hafızayla oynayarak gerçekliği manipüle eder. Kurbanlarına ya da danışanlarına geçmişlerini sorgulatan imgeler sunar. Onlara yeni bakış açıları empoze eder. Bu yöntem insanları kendi gerçeklerinden şüphe etmeye zorlar. Hannibal, zihinleri bir tuval gibi kullanır. Geçmişin gölgelerini yeniden boyar ve kendi kontrol ettiği bir hikaye yaratır. Hannibal'ın en ürpertici yeteneklerinden biri, insanların en derin ve gizli korkularını sezgisel olarak anlamasıdır. Onun keskin gözlemleri ve zekası, bir kişinin yüzündeki en ufak bir ifade değişikliğini ya da ses tonundaki dalgalanmayı bile birer ipucu olarak yorumlamasına olanak tanır.